Kaç yıl geç... Ne olursa olsun ne sen ne ben. O ateşin sönmesine izin vermeyelim.
Madem düşüyorum pusuya, o zaman tadını çıkar. Herkes yerini bilsin.
Restoran kayıtlarını neden saklamak istiyorsunuz?
Ben kaderimi kimsenin eline bırakmam.
Beni gönderebilmek için oteli ve babasını zarara uğratabilecek kadar delirdi mi bu kadın? İşte soru bu.
İşte bunu ispat edersen bu kadın bir daha bu otele adım atamaz.
Nilüfer artık kalbinin sesini dinlemek istiyor. Ancak bu karar onu büyük bir hataya sürükleyecek. Kaan, Nilüfer'in hayatında gerçekten kimsenin olmadığından emin oldukça ona her geçen gün daha çok kapılacak ve bu duygular Kaan'ı derinden etkileyecek. Öte yandan Sevil, Kaan'ın Nilüfer'e karşı beslediği duygulardan emin olduktan sonra ona büyük bir darbe vurmanın planlarını kurmaya başlayacak. Bu sefer Nilüfer için her şey çok daha zor olacak. Çetin ise Nilüfer'i yanında tutarak farkında olmadan büyük bir hata yapacak. Kaan ve Nilüfer'in ilişkisi ilerledikçe Kaan'ın Nilüfer'in ailesiyle ilgili öğrendiği gerçekler onu sarsacak. Kaan, Nilüfer'in hak ettiği değeri alması için elinden geleni yapacak ama bu süreçte Kaan'ın suskunluğu Nilüfer'in daha da yıpranmasına sebep olacak. Duyguların, entrikaların ve saklı gerçeklerin gün yüzüne çıktığı bu bölümde neler olacağını sakın kaçırmayın. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.